Beşiktaş forvet hattına güçlü kuvvetli, kafasını kullanabilen bir golcü arıyor. Menajerler de siyah beyazlıların kapısını sık sık aşındırıyor. Menajerlerin gündeme getirdiği son için Werder Bremen'de kiralık olarak forma giyen Victor Boniface oldu. Daha önce KKTC'nin Lefke takımında da forma giyen 24 yaşındaki Nijeryalı oyuncunun transferi Sergen Yalçın'a bağlı. 11 maçta golü yok, 24 yaşındaki oyuncudan yaz aylarında Werder Bremen'in beklentileri yüksekti. Ancak büyük bir hayal kırıklığı oldu. Boniface yeni takımında 11 maça çıktıktan sonra hala gol atamadı. Son 4 maçta da kulübenin demirbaşı oldu. Leverkusen'dan kiralık olarak gelen Nijeryalı Boniface'in yaza kalmadan Ocak'ta Leverkusen dönmesi gündemde. UNIONDAN 22 milyon euroya alındı. SKY'a konuşan Leverkusen futbol direktörü Simon Rolfes, Werder Bremen'de devam etmeyeceğini açıkladı. Bir de 22 milyon euroya Union'dan aldırdığı Nijeryalı'ya uyarılarda bulundu. Boniface, yüksek pres yapan ve rakip defans oyuncularına baskı yapan bir forvet değil. Ancak formunu geliştirmesi gerekiyor. O zaman tüm kapılar ona açık olacak. OSIMHENINKANKASI Victor Boniface adı sezon başında Osimhen transferi çıkmaza girdiğinde Galatasaray'la anıldı. O dönemde Galatasaray formasıyla idman yaptığı fotoğrafları sosyal medyaya düştü. Bir de üstüne üstlük Türk basınına verdiği röportajda Osimhen'i de övmesi akıllarda kaldı. Türk halkı Osimhen'i gerçekten deli ediyor. Onu çok seviyorlar. Bunun gibi anlar beni Nijeryalı olmaktan gururlandırıyor.